Benim adım Mehmet Bilgin. Burası benim sınıfım. Ben 7A sınıfındayım. Bunlar benim arkadaşlarım. Ali, Elif, Alper ve Ayşe. Onlar derslerinde çok başarılı. Ali müzik dersinde çok başarılı. Elif fen bilgisi dersinde çok başarılı. Alper ve Ayşe bilgisayar dersinde çok başarılı. Ben de matematik dersinde çok başarılıyım. Matematik çok zevkli bir ders. Bugün günlerden salı. Bugün 6 ders var. Birinci ve ikinci ders matematik. Üçüncü ders tarih. Dördüncü ders Türkçe. Beşinci ders İngilizce. Altıncı ders bilgisayar. Ben bugün mutluyum. Çünkü bugün matematik var. Ali bugün biraz üzgün. Çünkü bugün müzik dersi yok. Elif de biraz üzgün. Çünkü bugün fen bilgisi dersi de yok. Benim adım Mehmet Bilgin. Burası benim sınıfım. Ben 7A sınıfındayım. Bunlar benim arkadaşlarım. Ali, Elif, Alper ve Ayşe. Onlar derslerinde çok başarılı. Ali müzik dersinde çok başarılı. Elif fen bilgisi dersinde çok başarılı. Alper ve Ayşe bilgisayar dersinde çok başarılı.
Ben de matematik dersinde çok başarılıyım. Matematik çok zevkli bir ders. Bugün günlerden salı. Bugün 6 ders var. Birinci ve ikinci ders matematik. Üçüncü ders tarih. Dördüncü ders Türkçe. Beşinci ders İngilizce. Altıncı ders bilgisayar. Ben bugün mutluyum. Çünkü bugün matematik var. Ali bugün biraz üzgün. Çünkü bugün müzik dersi yok. Elif de biraz üzgün. Çünkü bugün fen bilgisi dersi de yok.